Arkadaşlar size bugün Gale'la nasıl oynandığını öğreteceğim. Yani öğretmeyeceğim ki Gale'la oynayacağım. Şimdi ilk başta Gale'la Süper Şiir saldırısı oynayalım. Ya da Gale mi olsa? Aynen, bir Gale'la oynayalım. Evet arkadaşlar, giriliyor. Sesi açayım biraz. Evet arkadaşlar, boss'umuz bu. Zıpladık. Hadi ya, fena donuyor. Hop. Direkt ultime hop. Git geriye. Bize amcalar silindi. Boss hadi itilmedi. Bunu size gösterelim arkadaşlar. Birinci. Birinci dernek. Eğer boss öfkelenme sürecindeyse hiçbir şekilde ulti kullanmayın. İtici ya da dondurucu ultiler. Çünkü bu öfkelenmiş kişi işlemiyor. Yani boss'a, bu canavara. O birinciydi. Ve ilk öfkelenmek, öfkelenmesinden sonra yanına yaklaşmayınız. Yoksa hemen ısırıyor. Ama öfkelenmeden önce yaklaşırsanız ısıram, ısırmıyor. Neyse. Bunu bilmeniz gerekiyordur ama ben yine de öğreteyim. Bakın hop itildi. Şu anda zıplaması da geçti. Heh. İşte bakın. Sadece ateşi işliyor. Mesela alın hop, hiçbir şey yapamadı benim şeyim. Mesela Bull da bunu it, ay, yer sarsıcı bastığında donduramaz. Ve Bea'nin sinirli arılarını göstereceğim size birazdan arkadaşlar. Tabii şunu yenebiliriz. Arkadaşlar şarjım maalesef bayağı bir az. Üzgünüm. Bu şekilde video çekmiyorum ama ne yapabilirim arkadaşlar yani. Neyse. Bu elden sonra Bea'nin arılarını da gösterip videoyu bitirim. Arkadaşlar yendim maalesef. Diğer videomda size nasıl Gale'ınız varsa ismini değiştirmeyi göstereceğim. Hemen neydi? Bea'miz. Nerede Bea'miz? Hop. Hop. Hemen size ben göstereceğim.
Evet arkadaşlar, hemen hemen hemen. Ya beni de al ha. Evet. Vız. Şimdi bu arılarla seni sokacağız. Nasıl arkadaşlar? Bence iyi. Bakın etrafınızda dönüyor böyle. Ama onun için, ay, onun için ay. Mesela başka biri size bunu yaptığında size elektrikli şok gibi geliyor. Ay, elektrik gibi geliyor. Ama normalde arılar burada dönüyor etrafında benim. Mesela bakın bunu da göstereyim. Bee'nin ultisini attığınızda da işe. Birazcık daha vaktim var ya. Hemen birkaç tane daha ulti göstereyim size. Mesela hmm, ne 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 itici bir ulti, itici bir ulti. Hmm, buldum. Nani ile ulti dolduracağım. Öfkelendiğinde ultimi atacağım. Bakalım ittirecek mi? Hadi görelim. Hemen. Ko lütfen vur. Hı. Hemen vur. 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 Hızlı olmalıyım ama bayağı hızlı can götürüyoruz çünkü. Arkadaşlar ah, patlatıyorum. Hiç gördüğünüz gibi hiçbir etkisi olmadı bunun. Neden? Çünkü boss öfkelendiğinde böyle hiçbir etkisi olmuyor. Hiçbir şey ona zarar. Şimdi mesela yanına yaklaşınca direkt vurur bu boss. Yani bu boss'a ulti işletemezsiniz. Ulti boss'a itmiyor ya da çekmiyor. Ama cin ay işte çıkmıyor derken yani büyük boss cin ultisinden çekiliyor tabii ki de. O kadar da abartmayalım şimdi çekilmiyor falan. Ye beni. Ha. Direkt maçı bitirelim. Evet arkadaşlar, bu maç bittikten sonra videoyu kapatıyorum. Gale'ın özellikleri. Yani ve Gale'sız bir Max'in yanına lütfen yaklaşmayınız dibindeyse. Çünkü Max Gale'ı alacaktır. Max zayıf olduğu için Gale'ın iki kartopuna değerken Max ona vurduğunda Gale onun bütün elektriğine değer. Hem Gale, hem Gale'ın üç atışı var. Max'in ise dört. Ama mesela iki üç level fazlaysanız ya da iki üç yük tabii ki de dalabilirsiniz. Çok rahat şekilde direkt alırsınız. Ben direkt şunu alsam.
Evet arkadaşlar. Hemen şu bölümü de tamamladım. Hemen kulübümü de göstereyim bakın. Aa, altmış beş olmuş. Hı, yüz. Kime verelim? Gil. Hemen ona verelim ve görüşürüz. Arkadaşlar.